Hoş geldiniz. Bu videoda VIVO X300 Pro akıllı telefonunuzda düşük ses seviyesi sorununu nasıl düzelteceğinizi göstereceğim. Eğer ses seviyeniz düşükse öncelikle ayarlara girin, sesler ve titreşim menüsünü açın ve farklı medya türleri için ses seviyelerini kontrol edin. Lütfen sessiz modun kesinlikle etkin olmadığından ve titreşim modunun da açık olmadığından emin olun. Buradan cihazınızın zil modunu kullanın ve ayrıca rahatsız etmeyin modunun şu anda etkin olup olmadığını da dikkatlice kontrol edin. Bunu yapmak için kontrol merkezini aşağı kaydırın ve ikinci sayfaya geçin. Ve bu hilal ay simgesinin veya kutucuğunun telefonunuzda devre dışı olduğundan emin olun. Sonraki adımda cihazınızın koruyucu kılıfını çıkarabilir ve hoparlör ya da kulaklık girişini temizleyebilirsiniz. Yumuşak bir fırça kullanarak. Bu işlem için kesinlikle metalik aletler kullanmayın. Hoparlörünüzü tıkayabilecek herhangi bir kalıntı veya tozu dikkatlice temizleyin. Hoparlörünüzü tamamen engelleyebilir. Bundan sonra ayarlar menüsünün en altında bulunan sistem güncellemeleri bölümünden cihazınızda herhangi bir sistem güncellemesi olup olmadığını kontrol edin. Eğer cihazınız için herhangi bir güncelleme varsa elbette bunları indirip yükleyin. Ve eğer sorun hala devam ediyorsa bazı üçüncü parti uygulamaların sesinizi etkileyebileceği ihtimaline karşı cihazınızı güvenli modda test etmeyi deneyin. Böyle bir durumda güç düğmesine ve ses açma tuşuna aynı anda basın, ardından güç düğmesine parmağınızı basılı tutun ve ekranda güvenli mod bildirimi görene kadar bekleyin. Daha sonra tamama dokunun ve cihazınızın güvenli modda yeniden başlamasını bekleyin. Güvenli modda ses seviyelerinizi tekrar kontrol edin ve sorununuzun çözülüp çözülmediğine bakın. Eğer sorun çözüldüyse hangi uygulamanın arka planda çalışan bir etkinliğin ya da belki de bir Bluetooth cihazının ses seviyenizi etkileyip etkilemediğini kontrol edin. Ayrıca ayarlara gidip sistem yönetimine, ardından sıfırlama bölümüne gidebilir ve son çare olarak telefonunuzdaki tüm ayarları sıfırlayabilirsiniz. Bu işlem telefonunuzdaki hiçbir kişisel verinize, fotoğraflarınıza veya dosyalarınıza dokunmayacaktır. Ancak bu işlem hesaplar hariç telefonunuzda daha önce ayarladığınız her şeyi sıfırlayacaktır. Cihazınız yeniden başlatılana kadar bekleyin ve sorunun çözülüp çözülmediğini kontrol edin. Eğer durum böyle değilse Vivo müşteri destek hizmetleri ile iletişime geçmenizi ve bu sorunu onlara bildirmenizi şiddetle tavsiye ederim. Çünkü bu aşamada donanımsal bir sorun olabilir. Büyük ihtimalle size bu konuda yardımcı olabilirler. Ancak telefonunuzu tamir için onlara göndermeniz gerekecek. Ve Ve elbette telefonunuz ana garanti kapsamında değilse bu ücretli bir hizmettir. Bu video için hepsi bu kadar. Umarım sorununuzu çözmenize yardımcı olur. Eğer beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olmayı düşünün. Aşağıdaki yorumlar bölümüne beğenilerinizi bırakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.